Evet, berbat bir borsa günüyle beraberiz. Yine gördüğünüz gibi düşüşler devam ediyor. dokuz bin seviyesine tekrar yaklaştık. Faiz indirilmedi, savaş bitmiyor. Yani artık sıkıntı dönemlerine girmeye başladık. Çünkü dokuz bin altında sekiz bin beş yüz seviyeleri bizim için problem yaratır. Cidden böyle bakın. Burada çizdim bir, iki, üç. Üçüncü de kırabildik, kıramayı da bilirdik. Sonra tekrar buraya düşüyoruz. Yani artık çok sıkıntı yerlere doğru ilerlemeye başladık. Ama tabii ki de şimdi şöyle bir şey var. Yani faiz indirimi olmadı. Önümüzdeki ay kesin olacak gözüyle bakılıyor artık. Yani şu savaşın bitmesiyle beraber faiz indirimi önümüzdeki ay yapılacağını düşünürsek yukarı yönlü hareketlerimiz neden olmasın. Fakat dokuz bin seviyesini asla salmamamız lazım. Şu an bir kutu içerisindeyiz. Bu kutuyu aşağı doğru kırmamamız gerekiyor kesinlikle. Yoksa yukarı çıkmakla çok zorlanırız. O yüzden dokuz bin seviyesinin üstüne hareketler en azından tepki de olsa tepki şeklinde hareketler de bizi burada tutmaya yeterli. Ondan sonra savaşın bitmesiyle olumlu bir yukarı yönlü hareket, faizin indirilmesiyle beraber on bin seviyesine hareket bekliyoruz. Bu ayki on bin beklenti maalesef ki rafa kalktı, faizin indirilmemesi, savaşın da çıkmasından dolayı faiz indirilmedi. Ama ben bunu daha önce söylemiştim. Global bir gelişme olmazsa on bin üstüne çıkarız dedim. Zaten global gelişme bizi mahvetti. Yani buradaki verilerimiz böyle, yarın on bin sevi-, dokuz bin seviyesinde dikkat edeceğiz, bakacağız. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. dokuz bin altına sarkabilir şöyle. Ama önemli olan kapanış, sağlam bir kapanış görmeden dokuz bin altına düştük demeyeceğiz. Zaten indikatörler diplere yaklaşmaya başladı. Yani çok fazla ben dokuz bin altında da olacağımızı düşünmüyorum. Onun dışında şöyle hemen gelelim bakın. Bankof sattı zaten. Onu karşılayan Tera var. Bankof'un sattığını birebir alıyor. Onun dışında al satlar ortada. Biraz fazla satışlar yüksek diyebiliriz. BOFA'ya bakalım ne alıp ne satmış. Akbank'a inanılmaz bir satış var. Yapı Kredi Banka satış var. İş Bankası'na sattı bugün. Türk Hava Yolları'nda yine satış devam ediyor. Biliyorsun Aselsan'a yüklenmeye devam. Aselsan hala alıyor. Yani burada yanıldım Aselsan'da ama global piyasalardan dolayı yanıldım. Yani bu savaş çıkmasa Aselsan'ı böyle süremez. O yüzden hala sürmeye devam ediyor Aselsan'ı. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bankalar çıkışlar var. Ee, bugün kamera açamıyorum. Biraz rahatsızım, o yüzden de kamera açmadım. Onu da söyleyeyim. Onun dışında çok aracı kurumlar dikkat çekecek bir şey yok. Tera'yı biliyoruz. Tera'ya geldiğimiz zaman hep söyledim. E, Tera'yı genellikle yan kağıtlar takılıyorken yavaştan büyük kağıtlara doğru kaymaya başladı. Onu da bankalarda alırken görüyoruz. Onun dışında bildiğiniz gibi işte Payol, Vişne Madencilik falan, hani buralarda da ufaktan biliyorsunuz bu hacmi bu sağlıyor yani Tera. Ama yavaştan da o da büyük kağıtlarla kaymaya başladı. Bu da iyidir bence. E, Ziraat'ın bugün bir alımı var. Varlık fonu devreye girdi muhtemelen diye düşünüyorum şahsi olarak. E, onun dışında kişisel yatırımcı düşüşü değerlendirip almış olabilir. Bu da hani aracı kurum dağılımı inceleyeceklerim bu kadar. Kendi hisselerimizi biliyorsunuz. Önce ne yapıyoruz? Bir sürü teknik analiz, aracı kurum dağılımları, güncel haberler, haberlerden sonra da geçiyoruz hemen. E, kendi hisselerimizi ne durumdayız, nasıl satalım mı, çıkalım mı, alalım mı, o durumları inceliyoruz. Şimdi haberlere gelelim. İşte biliyorsunuz Deutsche Bank bizim zaten e, mesela şöyle göstereyim.
Takaslar kısmında falan. Hani olan bir şirket. Ee, bu aracı kurum, bu bankada şöyle bir şey var. Bu banka eğer alıyorsa uzun vade alıyordur diyebiliriz. Uzun vade yapın, yatırımcısı Citi ve genelde Alman bankası üzerinden gelir. Hani BOFA zaten biliyorsunuz al satçı. O yüzden bu bankanın kendi açıklamaları da biraz önemlidir. Zaten Temmuz ayında bir faiz indirim hamlesi olabileceğini sinyalini gördüklerini belirtmişler. Bu dediğim gibi bizim için önemli. Kurdaki istikrar devam ediyor sağlanması. E, onu da önemli buluyorlar. Kurdaki istikrar olsun, Temmuz ayında indirimler başlasın. Yukarı yönlü borsa hareketler devam eder. Beklentimiz bu yönde. Bunu geçtik bu haberi. Yabancı soluksuz hisse almaya devam ediyor. Bunu görmüştük. Geçen hafta daha azdı. Bu haftaki beş yüz milyonlukla beraber güzel bir alım var. Tahvilde çok satmışlardı geçen hafta. Bu hafta tahvilde almışlar. Bu da bizim için olumlu. Yani en azından paraya verilen değerin burada biraz daha arttığını görüyoruz ama bunlar bizim için yetmez. Hani bu alımlar zayıftır. Daha yüklü alımlar bekliyoruz yabancı tarafından da. Yani yabancı, istediğimiz yabancı hala gelmedi. Bunu da söyleyebiliriz. Bunu da geçelim. Burada faiz inse de inmese ne olur gibi bir e, yazı var. Şimdi burada size söyleyeceğim şey şu benim. Burada ben şundan bahsetmek istiyorum. Bakın. Önemli olan şey şu. İşte biliyorsunuz ki Mehmet Şimşek bu faizleri indirime başlanacağı dönemde işte en kötüsü geride kaldı artık. E, kendimize geliyoruz, yükseleceğiz, faizler inecek vesaire dedi. Ama bunu eleştiriyorlar çünkü dediğim gibi e, politikayı, para politikasında şöyle bir şey var arkadaşlar maliyede. Faizleri yükselttin, sıktın, tamam enflasyon düşmeye başladı senin faizleri yükselttiğin için. Artık belli bir yerden sonra senin faizleri indirmen gerekiyor. E, faizleri indirince enflasyon tekrar fırlayacak. İşte sen bu noktada sen faizleri yükselttiğinde kazanıyorsun. Belli bir süre kazanıyorsun. Bir, bir buçuk yıl. Sen bu noktada yapıcı hareketler yapacaksın ki yatırımlar belki işte ne bileyim katma değer marul edeceksin ki bu artık hani e, faizlerin enflasyonu geri artmayacak. Olduğu yerde kayıp ya da daha da aşağı hareketlenme göreceksin enflasyonu şu an. Bu yüzden mesela faizler bu kadar tutuluyor. Şu an yapılan herhangi bir şey yok. Zaten kamuda bir kısılma yok. E, onun dışında bu hareketler de yapılmadığı için şu an faizi daha yavaş indiriyorlar. Üstüne bir de savaş falan derken faiz işi bu yüzden e, geç iniyor ki inecek zaten. Bunda sorun yok ama bu faiz inerken enflasyonu çok beklendiği gibi tutamayabilirler artık çünkü E, katma değerde herhangi bir gelişmemiz hala yok. Hani bu da bizim için bir sıkıntı. Bu haberde de bundan bahsediyor. Şöyle geçelim. Konut satışındaki artış sürüyor. E, bunu söylemiştik zaten biliyorsunuz. E, bir tane taşıdığımız hisse şöyle Emlak Konut bugün eksi dört seviyelerine gelse de sıfırda kapattı. Emlak Konut iyi bir kapanış yaptı aslında o konuda. Hani e, portföyümüzde bir tane de emlak şirketi var. Gayrimenkuller kötü dönemler geçirdi. Artık zamanı geldi. O yüzden de artışlar yükselerek devam ediyor. Biz de e, mevkimizi emlak konusunda bir tane şirket alarak koruyoruz. Bunu da kapattım. Şöyle geçiyorum. Şey, T B B faiz için kapı, yabancı koruma, yeni tahminler vesaire falan.
Bakın mesela I N G Bank demiş ki ileriye dönük yönlendirmeler sıkılaştırma eğiliminden vazgeçtiğini ve Temmuz ayında faiz indirimi için kapıyı açtığını gösteriyor. Zaten beklentimiz buydu. E, bu ay aslında bekliyorduk ama savaşla beraber bunu ertelediler. Bunda bir herhangi şaşır, e, bir şaşırma yaşamadık. O yüzden de e, Temmuz ayındaki indirimin olacağını düşünüyoruz. Eğer global anlamda çok saçma sapan hareketler olmazsa. Haberlerimiz bu kadardı. Onun dışında şöyle bakalım. Bizim hisselerimiz tabi bugün kötü bir gündü. Bizim portföy için biraz daha kötüydü maalesef ki. Hani e, ama her zaman söylüyorum, asla sizi yanlış, yalnız bırakmıyorum. E, dikkat ediyoruz, taşımaya devam ediyoruz. Belli seviyelerde sizi koruyorum. Gerektiğiniz yerde çıkabileceğiniz kısımları da söylüyorum. Hani biliyorsunuz bir tane portföyümüz çıkarttık. Mesela portföyümüzden hisseyi. E, çıkarttığımız hisse mesela şu, hani çok da zararla kapatmadık aslında. Mesela Çelebi'ye baktığımızda sattığımız yeri biliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Hani iki bin iki yüz, iki bin üç, iki bin iki yüz seviyesinde aldık. bin dokuz yüz seviyesinde çıkışımızı yaptık. iki bin bin dokuz yüz arası. Ee, biz burada yokuz yani. Bakın buralar düşüşler gerçekleşmesine rağmen biz Çelebi'yi taşımadık. Bu zarardan kaçtık. Bu pozisyonda kilitlenebilirdik. Biz böyle bir şey yaşamadık hani. Ee, mesela burada dedim bu Çelebi yine ben e, veda, vedalaştıktan sonra tekrar bunu söyledim. Buradan geri dönüşler neden olmasın dedim artık hani. Ama burada tutunamadı mesela çünkü izleyip takip etmemiz gerekiyordu. Artık çok kötü seviyelere gidiyor. Yani bin üç yüz seviyesine kadar Çelebi'ye düşüş görebiliriz. İnanılmaz bir düşüş şöyle baktığımızda kısa vadede. Trade etmek isteyen arkadaşlar mesela bu kağıdı kullanabilir. Şahsi fikrim, e, yatırım tavsiyesi değildir. Ha, bütün indikatörler dibin dibinde. Ha, bu kağıt bir dikkatlice e, analiz edilebilir şahsen. Giderek bunda bir bakayım dedim. Şimdi gelelim kendi hisselerimize. Turkcell'e geldik. Turkcell bugün maalesef ki doksan seviyesinin altında kapattı. Dün kapattığı yerde burası bir destek olarak tutuyor kendini. Şu an şöyle görün. Şöyle çizeyim daha net anlarsınız. Bakın. Şurada şuralara bakın. Buralarda çok tutunma yapmış hani. Burayı şu an bu seviyeyi kendine destek olarak tutuyor. Şöyle işaretimi de atıyorum. Yarın burayı takip etmek lazım. Bunun altındaki kapanışlar artık seksen altı lira seviyesine kadar bizi düşürür. Hani e, iletişim sektöründe maalesef ki olumsuzluk var bu aralar. Bunun da toparlanması lazım. BOFA zaten e, Türk Telekom'un bugün içinden geçti. Cidden hani hani BOFA çıldırtıyor beni yani, anlamıyorum. E, bu kağıda dokunmuyor, dokunmuyor. Sonra bir anda toplu satıyor. iki milyar geçik lot sattı iki milyonu. Yani inanılmaz bir hacim yaptı. Sadece sattı ama harbiden sattı. E, yani kutudan da çıktık. Yarın burayı takip edeceğiz. Eski kutu var. E, burayı artık kıracağını ben çok düşünmüyorum. E, elli üç lira seviyesinin çok kırılacağını düşünmüyorum. Hani yukarı yönlü artık hareket beklerim. Türk Telekom'a toparlanma. BOFA bu hareketi niye yaptı onu da bilmiyoruz. Bir sebep de bir açıklamada yok. Onun dışında şirket güçlü, bilanço güçlü yani, yani yapacak bir şeyimiz yok. Takip edeceğiz. Çok kötü seviyelere inerse vedalaşabiliriz arkadaşlar. Dinamikler bozulduğu zaman kaçmamız gerekebilir. O zaman kaçarız zaten. Abi bu dinamiği bozulsa ben kaçarım. Sen artık bir düşüş eğilimine girersen, bunu devamlı sürettirirsen ben niye senin düzelmeni bekleyeyim ki on yıl? Kaçarım yani. Mesela işte en basit Çelebi'den biz Çelebi'yi niye sattık? Düşüş eğilimi devam ediyor. Toparlanma göremedik. Ya biz orada niye kilitlenelim tekrar düşsün düşsün düşsün, gerek yok. Biz şu an Türk Telekom'da da, Turkcell'de de, hatta birçok kağıtta Artık dikkatli izliyoruz. Borsanın tabii dip seviyeleri geldi. Çıkıp hemen kaçmayacağız ama dikkatli takip edeceğiz. Yükselişlerde beklediğimiz tepkileri kağıtlarımızdan alamazsak belki de kağıtlarımızı değiştiririz. Bu yüzden zaten güncel bir şekilde takip edin. Ben de her gün bu yüzden güncelliyorum. Bu kadar zaman ayırıyorum. Türk Telekom'a geçtik. Şu an kritik seviyemiz bu. Zaten şu an kapattığı yerler kritik seviyeler bizim için. Emlak Konut e, güzel bir harekette. Gün içinde dediğim gibi bize dörtlere kadar gitmesine rağmen yükseliş anlamında e, sıfır seviyesinde kapattı. Olumsuz değil. Hala desteğimizin üstünde. Bu güzel. Dediğim gibi buralarda indikatörleri soğutması lazım. Biraz daha zamana yayması lazım ama bu işi. Hani e, bir günde olmaz bu işler. Bu haftayı belki önümüzdeki haftanın yarısında bu seviyesinin üstünde, yani kırk dört, on dört lira yirmi sekiz kuruşun üstünde kapatması bizim için bayağı olumlu Emlak Konut'ta. Emlak Konut'ta geçtik ve Enka'ya geldik. Bakın Enka'yı desteğine geliyor. Birçok kağıt desteğine geliyor artık. Hani e, bunlar sağlam duranlar ama bakın çok para mesela kaybetmedi. Mesela onun üstüne Türk Telekom kaybetti, yani değer kaybetti. Bunlar e, zikzağa bağlamış şekilde devam ediyor. Mesela AGESA çok üzdü bizi. Aman bunu bekleyebilirdik. Niye diyeceksiniz? Ben de dün dedim. Zirvesinde kapatmış. Yani direnci burada kapatmış. Buradan çok büyük bir ret yiyor. Ve şansımıza ki takip eden arkadaşlar beni şuradaki şu seviyeyi gö- görüyorlar. yüz kırk sekiz lira seviyesini çizmişiz. Tam olarak burada kapattı. Yarın buradan yukarı yönlü bir açılış görebiliriz. Destek seviyesi takip eden arkadaşlar buradan eklemelerini yapmışlardı zaten. Hani normal bir satış. Aslında bu kadar yüklü olmaması lazım sen bu seviyeye geldiğin zaman. O anlamda çok normal değil. Çünkü buralarda azıcık bir e, düzeltme yaparsın, sonra şey yaparsın. Bakın mesela burada çizdim ben, dedim ki şişmeye başlıyor ama daha önümüzde açıklık var. Yani hemen şişme görünmeyebilir. Ben yine A G S'de olumluyum. Şunu şöyle çiziyorum. Tekrar yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. R S I çok gitti. Yani R S I cidden toparlandı. E, şunu sileyim hatta. R S I'da da yine yukarı yönlü bir hareket göreceğimizi ve ben A G S'nin yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikrimdir. Gelelim İş Bankası'na. İş Bankası'na baktığımız zaman zikzağımız devam ediyor. Bu yatay bantta kaldı. on bir lira ve on iki lira arası bizim desteğimiz. Dediğim gibi burada al sat da yapabilirsiniz. De, mal aşağı geldikçe on bir lira seviyesine toplama da yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Hani İş Bankası içinde değil. Fark ettiyseniz birçok kağıtta artık destek seviyelerine geldik. Önemli destek seviyelerindeyiz. Birkaç gündür yapılan, üç gündür hatta olan düşüşle beraber e, artık dokuz borsanın BIST yüzün de kendi destek seviyesine geldik. Şu an iki destek seviyesi var yani. Bizim buralardan yukarı yönlü sekmemiz lazım. Bunun için bence ama e, bir savaşta bir olumluluk görmemiz lazım. Ve biraz zaman geçip tekrar o faiz indirilme havasına girmemiz lazım ki Temmuz'un ortalarına doğru yukarı yönlü hareketler görebilelim. Şu an maalesef olumsuzuz. dokuz bin seviyesinde tutunamazsak sekiz bin beş seviyesini cidden beklerim. Ve bu bizi inanılmaz yorar. Oradan tekrar çıkmak, yukarı dönmek bütün dinamikleri bozar. Yani bu zikzak dinamiğinin aşağı bozulması bizi çok yoracaktır. Yani bakın şurada en basitinden şöyle göstereyim. elli günlük bir kaybımız var, kırk günlük. Bunu yaşamak istemiyorsak bu zikzak dinamiği aşağı doğru kırılmayacak bu önümüzdeki hafta. Yukarı yönlü de hareketler ufak da görsek buradan çıkmamız gerekmiyor. Ee, Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.